Hı, oturuşa vallahi seversen. Selamun aleyküm. Kral abi. Selam verdim. Selam selam selamun aleyküm. Hı. Hoca da kaçtı. Namehrem var hocam, namehrem. Kral abi. Parmağın ne oldu abi? Ya bir bak da.
Kedi ısırdı.
Kedi ısırdı. Ne işin var senin kedilerine? Pisik pisik Bayburtluca konuş. He. Bugün günlerden pazar. Piknik yapalım mı abi senden? Kır.
Onu zenginlerin işi oğlum.
Sen de zenginsen abi.
Şükür olsun.
Pirzola al da bugün bir mangal yak bak.
Ne hali?
Pirzola, kuzu pirzola.
Pirzolanın kilosunun kaç lira olduğunu biliyor musun?
Bilmirəm abi. Bilirəm tabii 700 TL abi. Bildiğim kadarıyla. Sen ne der ki? Sen ne der ki?
Siktir git oğlum, manyak mısın ne sen?
E o zaman tavuk al. Senin gibi civciv olsun ama.
Sen horoz sen ya.
He. Kral abi.
Bırak şimdi başımı ağrır, oturamam burada ya.
Bir saniye. Almanya'dan Yunus Şen'in abimizin sana çok çok selamı var.
Aleykümselam.
Tamam.
Gerisi var mı? Yok.
Gerisi ne? Gerisi var. Seni çok sevirmiş ağabeyim. Öyle dediler.
Bize selam olsun.
Aleykümselam. Kral abi.
Başım ağrıyor dedim, bir dakika bağırttırma beni lan.
Meymenet.